Adı Emir'miş.
Çiçekler güzelmiş.
Senin bu Emir neler yapmış böyle yine? Şuraya bak, yatağın üstü hediye dolu.
Allah kahretsin, biliyordun sen. Sen biliyordun.
Hayır, yani evet biliyordum ama...
Sen benim sakat kaldığımı biliyordun. O yüzden iyi davrandın bana sen.
Hayır, saçmalama.
Defol git buradan. Defol. Defol git. Bana bunu yapan o pisliği bul. Benim hayatımı mahveden, ayaklarımı, umutlarımı, spor hayatımı mahveden o aşağılık herifi bul Emir. Cezası neyse onu çeksin istiyorum. Söz ver bana. Bulacaksın onu.
Söz.
Bana gelmen gerekiyor Emir. Konuşmamız gerek.
Selam. Bir şey mi oldu?
Otursana.
Oturayım. Bir şey konuşmak istiyordun.
Bugün biz sahildeyken önümüzden bir motosiklet geçti ya.
Evet.
Ben bir şey hatırladım.
Ne hatırladın?
Bana çarpan kişiyi. Artık her şeyi biliyorum Emir. Bana çarpan sendin.